Gel bakayım. Evet. Hadi açılsana, bu nerede? Sinek yedi yok. Ay Burak Bey mi geldi acaba? Ay. <clears throat> Buyurun girin.
Affedersiniz, ben Fitnat Hanım'a bakmıştım.
Buyurun benim.
Siz misiniz? Bir yanlışlık oldu galiba. Ben müdüre Fitnat Hanım'a bakmıştım.
Hanımefendi, müdüre Fitnat Hanım benim. Yalan söyleyecek halim yok ya.
Aa, estağfurullah. Tabii ben daha yaşlı birini bekliyordum. Birdenbire sizi görünce karşımda şaşırdım, kusura bakmayın.
Daha yaşlı mı?
Tabii bana müdüre Fitnat Hanım 35-40 yaşları civarında demişlerdi. Benim karşımda böyle 25 yaşında genç bir hanım olunca şaşırdım. Kusura bakmayın.
Ha, demek öyle. Evet. <laughs> Genelde beni daha genç bulurlar. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Efendim, ben Aylin Binatlı, Kimsesiz Çocuklara Yardım Derneği Başkanı.
Ah, inanır mısınız? Ben de Sokak Çocuklarına Yardım Derneği üyesiyim. Daha doğrusu üyesiydim kısa bir süre öncesine kadar.
Ya ne kadar güzel. Tabii ki bu yardımsever kişiliğiniz asil duruşunuzdan belli.
Çok mersi, teşekkür ederim. <laughs>
Efendim, sadede gelelim.
Buyurun gelin.
Biz dernek olarak civar okullardaki kimsesiz çocuklara çeşitli yardımlarda bulunuyoruz. Defter, kitap, giysi gibi. Sizden okulunuzda kimsesiz çocuklar varsa onlar hakkında bilgi rica edecektim. Özellikle küçük sınıflardan mümkünse.
Aa, evet anlıyorum ama burası özel bir okuldur. Tabii burslu öğrencilerimiz arasında kimsesizler de yok değil, var evet.
Heh. Onların resimlerini de alabilir miyim acaba? Daha sonradan çocukları bulup yardım etmek kolay olsun diye.
Anlıyorum. Tabii madem hayır işi, ben de size yardımcı olayım değil mi?
Çok teşekkür ederim. Mümkünse yüzüne bakınca insanda acıma hissi uyandıran çocuklardan olursa çok sevinirim.
Anlıyorum. Evet, bu zengin. Hem de nasıl zengin. Oo, bu tam anasının gözü. Tabii. Heh, evet. Bu kimsesiz çocuklardan burslu okuyor. Evet, evet bu olur. Bu bayağı ezik, evet. Şunu ayıralım. Bunun da amcası zengin. Amcası zengin ama sonuçta bu çocuk kimsesiz. Hazır bedava kıyafet veriyorlarken buna da versinler. Böylece Ekrem Bey'in parası cebinde kalır. Okula da daha çok maaş yapabilir. <laughs> Evet. Bu da burslu öğrencilerimizden. Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Maksat hayır işi olsun değil mi? <laughs> Ne kadar iyi insanlarız. Evet.